Okey. Hadi başlayalım. Hadi bak, şöyle bakıyorum şimdi. At F üç D altı, E dört, at F altı, at C üç, fil G dört, fil C dört, E altı, kısa rok at çarpı E dört. At çarpı E dört D beş oynanmış. Yani ortalama bir taktik atılmış. Buna vurmuşlar vurmuşlar C altı, vezir E bir, at D yedi, H üç, fil H beş, C üç, fil D altı, D dört, rok, fil G beş, fil E yedi, fil E yedi, vezir E yedi, vezir E üç, A beşten sonra at E beş, at E beş, D beş, kale F sekiz, F üç, vezir D yedi, kale C bir, vezir D iki, vezir D iki, kale D iki. Her şey gayet normal. Kale F iki, kale sekiz, kale D iki, vurdu vurdu, kale C iki. Çok safe maç olmuş ya. G beş, şah F iki, fil G altı, bunlar da değişilmiş. F dört düşük oyuncu hamlesine benziyor. Şah G beş, B dört, A üç, şah F altı girmemiş burada. G piyonu değiştirme tamam olur. H dört, H beş, H altı, şah F altı direkt kazanıyor burada. Yapmamış bunu. Çekmiş, çekmiş, çekmiş. H altı, şah F altı. Sonra yenmiş maçı. Valla benim bu maçla ilgili şahsi görüşüm. Hadi bin altı yüz diyelim. Ben bin altı yüz bandı diyorum. Hatta kaç yazayım biliyor musunuz böyle? Çift bakın tahmin aynen. Ben bin beş yüz yetmiş altı çok beğendim onu. Ona benzer bir şey yapalım. Bence bin beş yüz seksen üç yazacağım ben. Train iki bin yüz diyor. Yok artık. Şöyle bir yazalım bin beş yüz seksen üç. Hazır mıyız? Hazır mıyız? iki bin üç yüz otuz sekiz mi? Ya birisi İ M öbürü F M mi? Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun.